Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam kitap okuyamıyoruz ama e, neden okuyamıyoruz? Bize bir açıklama yapabilir misiniz?
Tamam inşallah. Şimdi iki tane başlık neden okumuyoruz? İki tane de başlık neden okumalıyız olarak birbirini tamamlasın.
Tamam.
Öncelikle neden okumuyoruz kısmı birçok kişiye, hani bu işi tecrübe etmiş olan biri olarak söylüyorum. Neden okumuyorsun dediğimizde söylediği şey şu: boş vaktim yok. Halbuki boş işlerle meşgul olduğumuz, boşa geçen o kadar vaktimiz var ki dolu işlere ayıracak vaktimiz yok.
Evet.
Biraz baktığımızda dizilere ayırdığımız zaman, işte A V M'lerde geçirdiğimiz, laklak ettiğimiz, nargile kafelerde geçen vakitler, boş ve malayani işlerle meşgul olduğumuz vakitleri şöyle bir kıyasladığımızda hani aslında boş vaktimiz yok değil, boşa giden onlarca vaktimiz olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Hani burada yapacağımız, bunun karşılığı ne olacak? Dolu işlere ayıracak özel vakitler lazım. Yoksa boş vakitte okunacak bir şey değil kitap. Özel, hususi vakit ayrılacak bir şey.
Evet. Zaman ayırmak lazım.
Bir de tabii zaman ayırmak lazım. Bir de neden okuyamıyoruz? Sosyal medya bizi maalesef çok meşgul ediyor. Özellikle o beğeni geldi mi, işte paylaşımlara yorumlar geldi mi, orada etkileşim, burada iletişim derken bir bakıyoruz saatlerimiz geçmiş. Kitap okumaya vaktimiz kalmamış.
Evet.
Akıllı telefonlar maalesef bizim aklımızı başımızdan alıyor. Halbuki teknoloji niye var diye ilk başta sorulduğunda teknoloji işlerimizi hızlandıracak, bize zaman kazandıracak demişlerdi. Ama baktığımızda şu an hani zaman kazandırmayı bırak, elimizdeki zamanı da bizden çalıyor. Birçok asıl yapmamız gereken işi bizden alıyor. Ve o işlere ayıracağımız vakti işte Twitter'da, TikTok'ta, işte Instagram'da abidik gubidik şeylere ayırıyoruz. Hani bir söz var ya, TikTok'a o kadar çok zaman ayırıyoruz, meşgul oluyoruz ki saatin tik taklarını duyamıyoruz bile. Vaktin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Yani o Instagram'daki yüzümüzdeki o oynamalarla paylaştığımız fotoğraflar, gelen beğeniler, kendimizdeki o egonun yükselmesi, hep böyle işte beynin belli bölgelerindeki haz duygularını tetiklemesi, sonra da oraya bağımlılık oluşması ve sonrasına bakıyorsun zamanın heba olmuş gitmiş, kitaba vakit ayıramamışsın. Allah muhafaza ondan sonra da kendini geliştirememişsin. Halbuki kitap okuduğun zaman ne oluyor? Kelime dağarcığın gelişiyor. Neyi niye söylediğini biliyorsun. Bir tartışma ortamında kendi meramını anlatamayınca ses yükselmeye başlıyor. Halbuki kitap okuyan bir insanın sözleri, kelimeleri, dağarcığı genişlemiş bir insanın sesi değil sözü yükselir Mevlana'nın tabiriyle. Sözü alt, altı dolu olan sözleri olduğu zaman tartışma değil bu sefer iknaya götürür. Hani bir alimin sözü var, diyor ki medenilere galebe çalmak ikna iledir diyor. Zorla yapamazsın bunu. Hani bir insanla tartışma aşamasında yapacağın şey kelimelerle, iki kelimeyi bir araya getirip kurduğun cümlelerle onu ikna etmek. Tartıştığın zaman bu sefer egoya giriyor.
Orada çözüm bulamıyorsun. Sorun oluşuyor. Daha da yükseliyor o sorun. İşte kitap okumak bizi sorunlu, sıkıntılı, belalı işlerden de uzak tutuyor. Yine adamlar, hani adamın birine diyorsun neden kitap okumuyorsun? Kitap okumuyorum diyor. Hani bir filmde geçen bir kare vardır. Ölü Ozanlar Derneği diye bir kitap. Öğretmen öğrencisine diyor ki neden kitap okumuyorsun? O da diyor ki okumuyorum, hiç de eksikliğini hissetmiyorum diyor. Öğretmen de gülüyor ama biz eksikliğini hissediyoruz diyor.
Hmm.
Biz istediğimiz kadar diyelim ki işte hani ben eksikliğini hissetmiyorum. Ama ailede evlat olarak, eş olarak, baba olarak, arkadaş olarak, iş ortamında ve her ortamda, yani hem kendimiz hem de sosyal ortamımızda biz hissetmesek de insanlar bunu hissediyor. Öyleyse biz kitap okuyacağız. Psikolojimizi etkileyen, sosyal hayatımızı etkileyen, ailemizi etkileyen, çoluk çocukla olan iletişimimizi, etkileşimimizi etkileyen kitapları okuyacağız. Eksiklerimizi göreceğiz. Çünkü her kitap aslında bize bizi gösteren bir ayna gibi. Hani nasıl aynada baktığımızda eksiğimizi, gediğimizi görüyoruz da düzeltiyoruz. İşte kitap da bize aslında eksiğimizi, gediğimizi görüp kendimizi düzeltmemiz noktasında bir ayna hükmünde bize kendimizi gösteriyor. Yani çok teferruatlı ayrıntılar olabilir ama neden okumamalıyız? Pardon, neden okumuyoruz ve neden okumalıyız? Başlıklarını böyle kısaca değerlendirebiliriz.
Önce hangi kitaba başlamalıyız? Bir başlangıç olarak.
Şöyle bir şey var. Şimdi bir alime soruyorlar. Yani bize bir kitap önerisinde bulun. O da diyor ki iyi de ben sizi tanımıyorum ki diyor. Herkesin kapasitesi, merakla alakalı, merakıyla alakalı bölüm farklı farklı. Önce insan kendini bir okuyacak. Diyecek ki ben neye meraklıyım? Hangi eksiklerim var? Kendimi ne yönde geliştirmeliyim? Bununla alakalı kendince bir analiz yapacak. Tabii bu başta yapılacak, eğer İslami açıdan sorulursa bu soru, önce Kur'an-ı Kerim'i okuyacak ve Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra üç soruya cevap bulacak. Nereden geldim, nereye gidiyorum ve bu dünyada ne işim var? Bize şu andaki küresel sistemde yaptıkları gemi metaforunda nasıldır? Gemi okyanusun tam ortasında. Bize diyorlar ki geminin içinde ye, iç, eğlen, her türlü şey yap ama bu geminin nereden kalktığını sorgulama ve nereye gittiğini sorgulama. Sadece gemide takıl diyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize diyor ki bu geminin başladığı bir yer var ve geminin gittiği bir yer var. Yani bu dünyaya nereden geldiğimizle alakalı sorulara ve bu dünyadan sonra öldükten sonra nereye gideceğimizle alakalı sorulara cevap veren bizim rehber kitabımız var. Kur'an-ı Kerim. O rehber kitabını gerçek manada okur, hayatımızı hayat kılarsak inşallah bu noktada iki dünyamızı da mamur ederiz. İki dünya saadetine ereriz. Ama onu ıskalarsak diğerlerini okumanın hiçbir faydası yok. Çünkü bir ilmin faydalı olması ölçü şu. Hani Efendimiz diyor faydasız ilimden Allah'a sığınırım.
Hı.
Eğer o ilmi öğrendikçe amellerin de artıyorsa o faydalı bir ilim. Ama ilmin arttıkça Amelden ziyade enaniyetin artıyorsa, kibrin artıyorsa, ben biliyorum havaları taslıyorsa insan, o faydalı olan ilim değil, Allah muhafaza insanı baş aşağı hem cehenneme sürükleyen hem de dünyada onu rezil eden bir şeye dönüşüyor.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? <laughs> Öyle diyorlar ya.
Evet, öyle bir der, <laughs> öyle bir ders vardı. Yani bu adama şunu sormak lazım. Asıl sen kendinin kim olduğunu biliyor musun? Hani bir damla pis sudan devamında dünyaya geliyorsun ve bundan sonra da toprak olacaksın ve toprağın altında çürüyeceksin. Ama baktığında insan sanki sağlığı, gücü, kuvveti, parası, pulu yerindeyken hani haşa nefsini firavunlaştırabiliyor. Halbuki baktığında koca bir kainatta nokta hükmündeki güneş sisteminde, nokta hükmündeki dünyada, nokta hükmündeki adeta bir hiçiz. Yani böyle düşündüğünde kibirlenmenin aslında ne kadar akıl dışı bir şey olduğunu anlıyoruz. İşte kitaplar aslında ayna gibi bize bizi anlatıyor. Görebilirsek kendimizi geliştireceğiz. Ama bakar ve göremezsek Allah muhafaza iki dünyada da berbat olacağız.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah.